Bugün yapmamız gereken şey. Arkadaşlar P K X videomu abone olup like atmayı unutmayın. Bu videomu da abone olup like atın. Arkadaşlar videolarımı görüyor musunuz? Ben diyorum her gün. Her gün oluyor arkadaşlar. Bastık. Arkadaşlar bunda yapmamız gereken şey tarlacıyız. Tarlayı çekeceğiz. Ve açılsın hadi. Tamam oldu. Yatağımızda uyandık arkadaşlar. Bu ne lan? Yatağa bakın. Çok güzel. Minecraft'ta ilk defa böyle bir yatak görüyorum. Hadi. Sandık. Kesin sandıklarda bir şey var. Bu alttaki isim etiketi olan yere gitti. Bizi ne bekliyor? Nerede ya? Ha, tamam. Gitti. Gittim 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 oradan. Evet. Sen neredesin? Adı ne senin lan? Ha, tamam dedi. İş ver bana, iş iş. İş nereye gidiyoruz? İş istiyorum ben, iş iş. Hadi gel ya hadi. Hadi ya hızlı. Hızlı. Arkadaşlar bu kişiyle ne yapacağız biz? Tamam geldik tekrardan. Ne oldu? Bu ne? Envanterime ne geldi? Çok garip bir şey ya. Adam bunun sesi. Bu ger- gerçekten konuşuyor arkadaşlar.
This place hasn't been used for a while. Be on the lookout for rats.
Arkadaşlar gerçekten konuşuyor. Nereye, nereye gidiyor? Beni bekledi, gidelim. Oha lan sen nesin? Fareye bakın arkadaşlar ne yapıyor? Oo, sandık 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 sandık. Sandıkta inşallah bir şey vardır diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bu ne? Elime bunu verdi. Bundan ne yapacağım? Çapa. Aa, yine vurduk mu direkt. Çapa. Ne yapacağız be? Buraya bir girelim bakalım. Gir gir gir. Gir. Tavuk. Öldürecek miyiz? Bunlar ne yapacağız biz ya? Yem mi verelim? Siz kimsiniz ya? Kabak yemi. He, anladım ben bunu. Anladım arkadaşlar. Bunu böyle yaptık. Bunu böyle yapıp. Ya. Ne olacak ya? Ne olacak? Nerede tarım yapacağız? Bunları mı tarımacağız? Hı hı. Ha, yaptım. Yaptım yaptım. Yaptım. Şimdi bunları mı ekeceğiz? Arkadaşlar ekiyoruz gerçekten. Ya bu kadar da zor işmiş ya. Hop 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 hop. Arkadaşlar bu kadar basit. Dışın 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 dışın. Şimdi bunları ekme sırası. Bam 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 ye.
Arkadaşlar bu video eğer kaç like istesem ki? Kaç like isteyeyim ya? Bunları yapmış mı ya? Değil? Ha, yanlış yap yapıyormuşum. Arkadaşlar siz on beş like atın. Bir de abone olun he. Bir bakalım. Oo. Oo. Güzel bir yapayım öyle. Gel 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 gel. Buraya da bastım, oraya da, oralarda. Tamam. Bitti bu sondu. Benim şeylerim bitti. Bitti. Bundan tekrar da mı alayım? Yok dur dakika, nereye gittin? Bitti benim şeylerim. Bana birazcık daha ver. Nereye gidiyoruz? Nereye, nereye gidiyoruz?
Bütün bu zenginliği
Arkadaşlar reklam girdi. Bizi nereye götürüyor ki amca? Ben amcadan hep önce giderim.
This is your barn. It's got plenty of space to house your animals.
İpi bağladık şimdi ne oluyor?
Some cows for you to get started on the right.
Ya burada ne var?
To breed the cows, you need to haul them a hay bale.
Burada ne var? Ya gelsene.
Cows will give you natural fertilizer, which you can use in your fields to help speed up crop growth.
Daha kapıları açamadık. Ha. Siz mi yiyeceksiniz? Ama ye.
Wait until you breed these two to get the hang of it.
Ye. İnekler. Serbest bırakalım bakalım. Gel inek. İnek gel. İnek. İneğin içine mi sokmamız lazım? İnek yiyemem ya kendini. İnekler yiyemez de. Buraya ben bir gel gel. Gel. İnek sen gelme. İnek sen gelme işte. İnek inek saman balya geliyor mu ki? Geldi. Saman balyası içeriye girdi mi? Saman balyası. Sen, of. Ne yapacağım ya çok. Şöyle elime bir tane vuramıyor muyum? Ha, gel bir ya. Ne yapacağız biz seninle? Böyle çekebiliyoruz. E biz senden yapabiliyorsak ne yapacağız? Gel bakayım. Gel bakayım. Sana gelmiyor ya. Ha, yine acaba böyle yaptıktan sonra buraya açıp gel bakayım. Saman gel. Gel hoppa hoppa. Bak, şimdi serbest bırakıp inek. İnek. Bir kapıyı açayım. Kapıları açayım. İneği bağlayabiliyor muyum? İneği bağladım.
Great job. You're a natural matchmaker. Let's head back over this way.
Yedi. Bu ne be? Lan yavru inek oldu. Yavru inek, yavru inek, yavru inek. Yavru inek, yavru inek. İneği bağladım. Beni takip ediyor. Serbest bıraktım. O ip bağladım. Gelemezsin benimle.
Arkadaşlar bir şey yaptım. Durun. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Bir tane daha yer var orada. Sandıklarda kesin bir şey koymuşsunuzdur. Ne yapayım ben şimdi bunları? Yine mi basıyorum? Ne oluyor bunlar? Fare. Pis fare. Fareyi mi tutacağım şimdi ben bunları? Fareye vurdum. Ev bir şey olmadı. Burada da bir şey yok. Ne yapacağım şimdi ben bunları? Da ben hepsini harcadım. Ne olacak şimdi? Arkadaşlar bunun devam gelmesi için abone olup like atın. Arkadaşlar. Hadi ol. Nereye gidiyoruz acaba? Sesi ne kadar ya? Sesi bayağı bir varmış. Arkadaşlar oyunun sesi benim sesimi duydurtmadığı için böyle yapıyorum. Hadi hızlan ya. Ben, ben gideceğim şimdi. Koş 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 koş. Arkada mı kaldı? Diyecektim de. Bu herhalde buraya gitmemizi istiyor. Tamam geldik ya. Bu, bu ne be? Bu ne? Buğday. Buğday ben ne yapayım ki? Buğdayı yapacağımız şey ne? Köylüler ne yapacağız biz? Köylü ne yapacağız biz? Ne yapacağız? İpi alayım da buna mı bağlayayım? Hiçbir şey anlamadım ya. Altını kurdum. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Sandıklardan bir şey. Oha büyük kitabı. Dur ya onu bir alayım ben. Tamam okuyalım. Ya bu ne ya? Ya ne yapacağız? Bana söyler misin? Buğday verdi. Buğdayla kesin, kesinlikle işimiz var. Gel istiyor musun buğday? Buğday ne yapayım? Sağ mı atayım? Buğday şimdi atıvereceğim var ya. Alip senin olsun. İhtiyacım yok ipin. Arkadaşlar ne yapacağız? Burayı eğer bitiremezsek sonraki bölüm ne yapacağımızı anlarız. Şimdi bizimki nereye gitti yine? Of. Normal ne işimiz var? Abo ben ne yaptım şimdi? Aklıma şey geldi ya. Ben oradaki şeyler yoksa bunun içine mi atacaktım? Mantıklı.
Aklıma bir şey geldi. Bu ne? Taş geldi envanterime. Hop buraya bunu koyar. Sen nesin ya? Al toprağına çalış bari. Şimdi çalışsan saçar. Ne yapacağız ya? Kapı, o kapıyı aç. Arkadaşlar ne yapacağız? Ne yapacağız ya? Arkadaşlar ben, ben bunu bulayım arkadaşlar. Sonra bunu bulduktan sonra yeni bölüme atacağım. Yeni bölüme abone olup like atın. Bu bölüme de abone olun. Daha yeni bölüme atmadım. Hadi kafa... Dime şeylerim oldu herhalde. Yanlış dedim. Arka döndüm. Ön döndüm. Tamam. Hey videoma geliyorsun. Geldin mi? Orada izliyorsun. Ya beğeniyorsun ya beğenmiyorsun. Abone ol ve like at. Bye bye. Görüşürüz.